Sonra da bastı gitti işte kızım.
Nere- nereye gitti peki? Söyledi mi? Yani döner değil mi? Akşam döner.
Vallahi orası pek belli olmaz da. Ya çünkü öyle bir gidiş değildi sanki kızım. Bana hakkını helal et dedi. Giderken sana da odasının anahtarını bırakmam için bunu verdi. Ee, sanırım bir şey bırakmış. İstersen çık sen, dilediğin kadar vakit geçir. Ben daha sonra uğrarım yavrum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hep topla bence.
Dedene bıçak çektiğinde de yine aynı böyle bir günün içinde gitmişti dayın. Aylarca yüzünü göremedik. Anneannenin çalmadığı kapı kalmadı bulacağım diye. Bak seneler sonra tam yerleşiyor derken gitti yine.
Biz niye gidemiyoruz anne? Ne diye tıkılıp kaldık buraya ya? Hep bir kurtarıcı bekliyoruz. Baksana kimsenin umurunda değiliz, dayımın bile.
Canım benim, ne olur yavaş konuş, bak deden duyacak.
Ya duyarsa duysun artık, yeter.
Ne oluyor orada?
Bir, bir şey yok baba, öyle bakıyorduk ya.
Çekilin bakayım, çekilin. Gitmiş mi avukat? Hı?
Bu kız bu kafayla nasıl avukat olmuş ya? Helak etti kendini sabahtan beri. Hem de kim için? Tüh. Oo, Feridem geliyor Feridem. Kız koş aç kapıyı hemen çabuk. Babasının gülü geliyor gülü. Ey kurban olduğum. Görüyorsun değil mi? Rapor çıktı, dengeler değişti. Feride kafesten uçtu. Halil mahalleden kaçtı. Bir sen, bir sene ne oldu? Göreceğiz. Macera devam ediyor yani.
Ne oldu? Ne oldu, ağladın mı sen?
Çekil şuradan.
Zeynep dur bir. Abim. Gitti değil mi? Huyu her zaman yaptığı şey. Kaybedince öyle ortadan kaybolur.
Uzak dur benden.
Sen ne umuyordun? Ha? Ben sana gerçekten soruyorum. Sen ne bekliyordun abimden? Ne umuyordun? Pembe panjurlu ev falan mı?
Pembe panjurlu evle mutlu olunsaydı sen mutlu olurdun. Bana bir toka yeter.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk teyzem. Babam içeride mi?
Hmm, yukarıda.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Böyle gitmiş olamazsın ya. Beni böyle bırakmış olamazsın.